Nandi, bugün için planın nedir?
Bugün evde olacağım.
Hmm, bana sorarsan artık kariyerini düşünmeye başlaman gerek.
Kesinlikle.
Hmm. Ancak o zaman tamamen özgür olursun.
Ah, haklısın, ben de öyle düşünüyorum. Nasıl bir işe başvurmalıyım bilmiyorum. Hem kim beni işe alır ki? Söylesene. Kim beni işe almak ister?
Yapma. Şıp diye iş bulacağından eminim.
İş bulmana gerek yok Nandi. Kendi işini yap, çok yeteneklisin. Düşündüm de yemek dersleri vermeye başlayabilirsin. Zengin insanlar için. Kunal canım, biz diyoruz ki Nandini yemek dersi vermeli. Nasıl olur?
Güzel, güzel.
Yemekleri çok lezzetli. <laughs>
Güzel fikir. Bugünlerde genci yaşlısı herkes yemek yapmak istiyor. Biz her ay kulübe bir sürü aidat veriyoruz. Kulübün salonunu kullanabilirsin.
Harikasın büyük anne. Gördün mü? <laughs>
Ama büyük anne, ben başkalarının tariflerini kullanıyorum. İyi de herkes yemek yapmayı öğrenmek istemez ki. Hem belki ben de öğretmeyi beceremem. Öyle değil mi? Yani bilmiyorum ki.
Nandi, bana lavaş yapmayı kim öğretti? Hem bezelye yemeğini kimden öğrendim?
Ama Mauli bak anlamıyorsun.
Hayır, beni dinle. Aması maması yok. Kunal, canım senden bir ricam var. Kulübün panosuna asmak için güzel bir ilan hazırla, tamam mı? Nandi, sen de o ilanı alıp panoya as, tamam mı? Hadi Nandu, suratını asma artık bunun için. Hazırlıklara başla, tamam mı? Hadi ben gidiyorum, hoşça kalın.
Görüşürüz. Görüşürüz, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Görüşürüz hayatım.
Görüşürüz.
Hoşça kalın. Nandini, akşama kadar on başvuru alman lazım, tamam mı? Hadi ama gül biraz. En azından dene. Olmaz mı? Dene. Aa, Kunal, lütfen ona yardım et. Hoşça kal. Gidiyorum, görüşürüz.
Al. İlanı hazırladım. Panoya asabilirsin. Panonun önünden bir sürü insan geçiyor. Bakarsın başvururlar. İyi şanslar.
Teşekkür ederim.
Şuraya baksana. Bu o mu?
Kesinlikle o dostum. Gerçeği daha güzelmiş.
Panoya ne asıyor öyle? Kendi reklamı falan mı? <laughs>
<clears throat> Affedersiniz hanımefendi. Bu sizin reklamınız mı?
Evet, servisinizde var mı hanımefendi?
<laughs> Dostum, ileri
<laughs>
Evet.
gidiyorsun.
<laughs> Çocuklar çocuklar. Şuna bakın. Evet bu o.
Ne saçmalıyorsunuz siz? Ne cüretle benimle böyle konuşursunuz? Gayet düzgün insanlara benziyorsunuz.
Aa, dur bakalım. Senin de pek farkın yok. Sen de düzgün bir kadına benziyorsun. Ama telefonda aman tanrım. Sesin içimize işliyor resmen. Gördün mü?
Hadi asma artık suratını. Bak çok zevkli bir kocam var. Sana hediye bile aldım. Alsana. Giy hemen. Neden onu üstüne sardın? Çıkarsana şunu.
Oğlum? Aa, Nandini panoya ilan asmak için aşağı inmişti. İneli çok oldu, hala dönmedi. Gidip her şey yolunda mı bir bakar mısın?
Mauli'nin ne dediğini duydun. Nandini kendi işini kendi yapmalı. Bırakalım da yapsın. İşi bitince döner zaten. İnsanlar soru soruyordur. Şimdiden birileri kaydolmak istemiştir.
<laughs> Evet, olabilir. Ama çok naif biri. Korkuyorum oğlum.
Tam da bu yüzden güçlenmeli. Hem zaten şu projeyi bitirmem gerekiyor. Sonra çıkacağım.
Tamam. Giderken kontrol et. Hı?
Peki.
Baksanıza, bu fotoğrafı internette dolaşan kız değil mi? Burada ne işi var?
Ya evet bu o. Malotraların yanında kalıyor. Hatırlıyor musun? Hani bir adam vardı. Bu kadının nasıl kötü biri olduğunu anlatıyordu sürekli. Haklıymış. Bu kadının ne olduğu ortada. Malotralar da amma akılsız. Evlerini herkese açıyorlar. Şuna baksana, çok da masum görünüyor. Ama yaptıklarına bir baksana, he?
Ne posteri asıyorsun buraya? Aa tabii. Yemek dersi vereceksin sözde ama aslında başka işler çevireceksin. Buna asla müsaade etmeyiz. Burada saygın insanlar yaşıyor. Senin gibilerle ilgilenecek insanlar yok burada. Hadi git şimdi buradan.
Zavallı karıcığım. Bir kuş olmak istemişti. Bir kuş gibi uçmak istemişti ama biri kanatlarını kesmiş. <laughs> Karıcığım, bu daha başlangıç. Daha neler yapacağım? Hı? Benimle uğraşmamalıydın. Ben sıradan bir adam değilim. Ben Rajdip Thakur'um. Ben kralım. Krallar gibi de yaşarım. Senin hayatını mahvedeceğim. Yapacaklarımı bekle ve gör.
Baksanıza şuna. Ne kadar da utanmaz. Bir de yüzümüze bakıyor utanmadan. Terbiyesiz kadın başka ne yapacak ki zaten?
O yaptığından hiç utanmıyor. Utansaydı baştan böyle kıyafet giymezdi. Sonra da o fotoğrafları paylaşmazdı.
Atalım onu! Evet, atalım hadi!
Burada
Ahlaksız! Terbiyesiz! Defol buradan!
Evet, gitsin.
Seni istemiyorum.
Seni istemiyoruz.
Toplumumuzu mahvediyorsun!
Buradan gitmeli.
Defol!
Nandini, Nandini. Gel, gel bana gel, bana gel. Ben seni kurtarırım. <laughs> Gel bana. Hadi gel bana, gel. <laughs>
Tanrım, bu nasıl bir sınav? Kime anlatabilirim? Nereye gidebilirim? Kimden yardım isterim? Bu durumdayken kim bana yardım eder?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.